Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bir marketlerde neler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, göstereceğim ürün şöyle Chefs markasının Chef Pro'nun şöyle wok tavaları var. Şöyle yirmi sekiz santim çapında, fiyatları iki yüz on dokuz lira bir fiyatı var ve burada da gold şu şekilde e, peçetelikler var. Şu şekilde arkadaşlar, fiyatları yüz yedi lira elli kuruş ve şöyle göz kaş, e, şöyle fincanlar için arkadaşlar, şu kupa bardakları için pardon. Bunların da fiyatları yüz yedi lira elli kuruş bir fiyatı var ve bardaklar var şu şekilde, fiyatları on bir lira elli kuruş bir fiyatı var. Bunlar da kahve bardakları oluyor bu şekilde arkadaşlar ve burada da çilekli sıvı sabunluk var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bu şekilde fiyatı ise doksan dokuz lira bir fiyatı var ve mataralar var. Şöyle bir göstereyim bunları da. Fiyatı seksen beş lira. Bunlar beş yüz otuz milimlik. Şöyle farklı renk seçenekleri var. Bir de bu şekilde de bir renk seçeneği var arkadaşlar. Ve burada da şöyle melamin, e, şöyle ekmekte ekmeklik var. Şu şekilde desenli. Fiyatı kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da metal saksı var arkadaşlar. Gold renginde, fiyatı yüz dokuz lira bir fiyatı var ve burada da şöyle e, ortadan açılır çöp kovası var şu şekilde. Bu da beş litrelik oluyor. Fiyatı ise şu şekilde bir göstereyim sizlere. Fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var ve burada da şöyle fırçalı sıvı sabunluk var. Fiyatı altmış dokuz lira ve renkli cam e, gravürlü su şişeleri var. Bu da gayet güzelmiş. Şu şekilde iki farklı renk seçeneği var. Fiyatı seksen dokuz lira bir fiyatı var ve yağmurluklar var kadınlar için. Fiyatı doksan dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Range'nin şöyle e, dikey elektrikli süpürgesi var. Şöyle bir süpürge fiyatı sekiz yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle baskılı minder çeşitleri var. Şu şekilde fiyatı kırk dört lira elli kuruş ve masa örtüsü var. Şu şekilde fiyatı yetmiş dokuz lira. Bu da yüz kırka yüz kırk santim çapında ve çanta var arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu da göstereyim. Ee, bunun da fiyatı şu anda bir fiyatını göremedim arkadaşlar. Bu şekilde ama göstermek istedim ve burada da şöyle çocuk ayakkabıları var. Şöyle kız ve erkekler için, bir de şurada da böyle erkek çocukları için olanı var. Fiyatları iki yüz elli dokuz lira bir fiyatı var ve burada da simli kadınlar için e, spor ayakkabıları var. Fiyatı üç yüz altmış dokuz lira e, bir fiyatı var ve burada da Şöyle kapı önü paspasları var şu şekilde. Fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da Kütahya porselenin kasesi var. Onu da böyle bir göstereyim sizlere. E, fiyatı ise yetmiş dokuz lira. Bu da böyle e, porselen arkadaşlar. Bu şekilde bir kase. Evet, burada da şöyle melamin bir tepsi var arkadaşlar. Bunu da göstereyim sizlere. Fiyatı ise kırk dört lira elli kuruş e, bir fiyatı var bu. Bu da elastik çok amaçlı kova var. Şöyle iki farklı renk seçeneği var. Fiyatı yetmiş dokuz lira. Ve kahvaltı seti var Banetti'nin. Şöyle bir tane çıkarabilirsen. Evet, bantlıymış, çıkarmıyorum. on iki parçadan oluşuyor. Fiyatları dört yüz on dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da Kütahya porselenin tekli e, bu tabakları var arkadaşlar ve kaseleri bu şekilde. Fiyat otuz yedi lira elli kuruş. Şöyle pasta tabağı, servis tabağı ve yemek tabaklarından oluşuyor. Şöyle derinliğini göstereyim sizlere. Evet, bu, bu şekilde derin böyle tabakları. Fiyatları otuz yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzel. Şöyle bir size göstermek istiyorum arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel, böyle set olarak da yapabilirsiniz şu şekilde. Evet, burada da Lav markasının kilitli saklama kapları var. Bu sekiz yüz cc çapında, fiyatı ise altmış dokuz lira. Ve burada da şöyle Lav markasının kilitli saklama kabı var. Bu da yüz yirmi cc çapında, fiyatı ise seksen dokuz lira. Ve burada da yine Lav markasının saklama kabı var. Kilitli. Bu da bin dokuz yüz cc çapında, fiyatı ise bunun da yüz dokuz lira ee, bir fiyatı var bu şekilde. Evet, bunlar da böyle üçlü set olarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten de bunlar da çok güzel böyle saklama kapları. Ve burada da şöyle tereyağlık var, figürlü, e, bölmeli tereyağlık. Onu da göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları şu şekilde elli dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunu da şöyle evet iki bölmeli oluyor da. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. Bu da gerçekten çok güzelmiş. Böyle iki bölmeli olması da gayet güzel böyle bir ürün. Evet, burada da şöyle Lav markasının dört yüz cc çapındaki şöyle saklama kabı var. Fiyatları kırk dört lira elli kuruş ve daha büyük boyu var arkadaşlar. Bunun da fiyatı seksen dokuz lira ve burada da şöyle göstereyim, bardaklar var. Dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları yüz dokuz lira ee, bir fiyatı var şu şekilde. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bu da dörtlü olarak satılıyor. Meşrubat bardakları ve e, Burada da şöyle silikonlu ürünler var. Fiyatları ise elli beş lira. Böyle tane fiyatı oluyor. Bir de şöyle e, kepçesi var arkadaşlar. Ve burada da şöyle göstereyim. E, bunlar da fiyatları yirmi bir lira bir fiyatı var. Bunlar da tabak altlıkları oluyor. Şöyle çay tabakları ve burada da tek fiyatlı ürünler var. Şöyle göstereyim. Bunların da ölçü kapları, fiyatları yirmi bir lira ve şöyle üçlü kaşık setleri var. Fiyatları yirmi bir lira elli kuruş ve dekoratif kaşık çeşitleri var. Şöyle e, fiyatları on dört lira elli kuruş ve burada da şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da seramik yuvarlak tabaklar var. Fiyatlarına bakalım. E şöyle dörtlü çerezlikler var. Banette'nin fiyatı doksan dokuz lira bir fiyatı var. Bu da bu şekilde bir desen, gayet de güzelmiş. Evet, burada da şöyle figürlü kupa bardağı var. Bu da şöyle göstereyim sizlere bunu da. dört yüz e, cc çapında, fiyatı ise bunun da e, yüz lira, pardon yüz yirmi dokuz liraymış arkadaşlar. Şu şekilde, bu da gayet güzelmiş. Evet, burada da şöyle penguen fincan setleri var arkadaşlar. Şu şekilde. Bunların da fiyatları doksan dokuz lira bir fiyatı var. Bu da bu şekilde ee, şöyle gayet güzelmiş bu da. E, fincanlarını gö- gösteremiyorum arkadaşlar. O bayağı alt kısımlarda. Ve burada da şöyle espresso bardakları var. Üçlü olarak satılıyor bunlar da. Şu şekilde Lav markasının fiyatı kırk dört lira elli kuruş ve cam kurabiyelik var. Onu da göstereyim sizlere. Evet, bu da bu şekilde bayağı büyük, böyle çok şık bir kurabiyelik arkadaşlar. Fiyatı ise doksan dokuz lira. Bu da dokuz yüz cc çapındaki böyle bayağı kalın güzel bir kurabiyelik. Evet, burada da şöyle Vinaldi'nin e, çaydanlığı var. Onu da göstereyim sizlere. Paslanmaz çelik, fiyatı dört yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle ortadan açılır çöp kovası var. Bayağı büyük, on sekiz litrelik, fiyat altı yüz pardon altmış dokuz lira ve e, lateksin şöyle temizlik seti var. Fiyatı sekiz yüz yetmiş dokuz lira ve burada da şöyle organize raflar var. Onu da göstereyim. otuz bir çarpı yirmi santim. Fiyatı yirmi üç lira elli kuruş e, bir fiyatı var. Ve burada da şöyle göstereyim sizlere. E, bunlar da telefon tutucular. Şu şekilde fiyatları altı lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle temizleme pastası var. Şu şekilde fiyatı otuz dokuz lira ve tornavida setleri var beşli olarak, fiyatları yüz yirmi beş lira ve plastik çek paslar var. Şu şekilde fiyatları kırk dokuz lira bir fiyatı var.
Evet, burada da Bella'nın şöyle terlikleri var arkadaşlar. Şu şekilde. Bunların da fiyatları yüz lira bir fiyatı var. Bir de şöyle erkekler için hem de kadınlar için olanlar böyle gayet güzelmiş. Ve burada da şöyle Kumtel'in yağsız fritözü var. beş buçuk litrelik oluyor. bin beş yüz voltluk, e, fiyatları ise bin beş yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle termal taytlar var arkadaşlar. Bu şekilde fiyatı doksan dokuz lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da kot görünümlü taytlar var. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira ve kışlık kazaklar var. Ee, bunların da fiyatları yüz elli dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle indirimli ürünler var. Baskılı şöyle e, minder kılıfı var. Fiyatı kırk dokuz lira elli kuruştan otuz liraya düşmüş ve eşofman altlar var. Bunlar da bu şekilde fiyatı yetmiş dokuz liradan kırk dokuz liraya düşmüş arkadaşlar. Ve şöyle eşofman alt var çocuklar için. Fiyatı kırk dokuz liradan otuz liraya düşmüş. Şöyle bir eşofman alt ve kot görünümlü taytlar var arkadaşlar. Şu şekilde bunlar da hem büyükler için hem çocuklar için arkadaşlar. Fiyatları ise bakalım ne kadar, altmış dokuz liradan altmış liraya düşmüş arkadaşlar. Burada sivit e, sıfır yaka çocuk sivitleri var. Fiyatları kırk dokuz liradan otuz liraya düşmüş ve yarım fermuarlı üstler var. Kadın polar böyle fiyatı yüz kırk dokuz liradan yüz yirmi beş liraya düşmüş ve çocuk polarları var şu şekilde. Fiyat otuz dokuz liradan otuz yedi liraya düşmüş arkadaşlar. Ve burada da şöyle Pundo'nun standlı servis seti var. Şu şekilde e, bu şu anda indirimde arkadaşlar. E, fiyatı yüz kırk dokuz liradan yüz beş liraya ve metal kutu var. Bu da şu anda indirime düşmüş. Şu şekilde fiyatları ise kırk, pardon, elli yedi lira elli kuruştan kırk altı lira elli kuruş ve ütü var buharlı Range'nin. Onu da şöyle bir göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı beş yüz doksan dokuz liradan dört yüz elli liraya düşmüş. Bu şekilde ve su ölçüsü de var. Bunu da göstereyim sizlere. Evet, bu şekilde. Evet, burada da şöyle e, silik bu şekilde çocuk e, çerezlikleri var. Bunlar şu anda indirimde değil galiba. Ve burada da şöyle su şişeleri var. üç yüz altmış cc çapında. Fiyat yirmi dokuz lira elli kuruştan on yedi liraya düşmüş. Ve kadın botları var. Şu şekilde. E, fiyatları iki yüz doksan dokuz liradan iki yüz yetmiş beş lira. Ve çocuk Şöyle e, botları var. Bunların da fiyatları ne kadarmış? iki yüz doksan dokuz liradan iki yüz yirmi beş liraya düşmüş arkadaşlar. Ve burada da şöyle bebek çarşafı var. Fiyatı doksan dokuz liradan e, yetmiş dokuz liraya düşmüş ve böyle erkek kışlık gömleği de indirimde. Fiyatı doksan dokuz liradan yetmiş dokuz liraya düşmüş ve masa örtüsü de şu anda indirimde arkadaşlar. Fiyatı yetmiş dokuz liradan elli beş liraya düşmüş. Evet, burada da şöyle e, ipler var. Şöyle göstereyim. Bunların da şu anda gerçi fiyatını göremedim bu şekilde. E, ve burada da şöyle pijama takımları var. Şöyle çilek desenli. Dokusu bayağı yumuşak. Fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira ve yüz havlusu var. Fiyatı elli dört lira elli kuruş e, bir fiyatı. Evet, burada da desenli bardak var. Lake markasının. E, bunlar da böyle farklı farklı desenleri var. Fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş ve bıçak bileyici var şu şekilde. Fiyatı yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da melamin çay tabakları var. Fiyatları on iki lira elli kuruş ve baton kek kalıbı var böyle. Bunun da fiyatı doksan beş lira ve burada da şöyle e, büyük bu şekilde fırın kabı var. Onu da göstereyim sizlere. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatı iki yüz yirmi, iki yüz otuz dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle şekerlik var. Bu da Banette'nin, e, onu da göstereyim sizlere. Bu da seramik oluyor bunlar. Çilek des figürlü şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise bunların yüz yirmi dokuz lira e, bir fiyatı var arkadaşlar ve üçlü e, figürlü bu şekilde bardaklar da var. Bunların da fiyatları şöyle bir göstereyim. altmış lira bir fiyatı var. Şu şekilde, pardon yetmiş dokuz lira bir fiyatı varmış. Bunlar meşrubat bardakları oluyor. Şöyle çok güzel böyle desenleri ve burada da şöyle seramik demlik var arkadaşlar Banette'nin. Onu da şöyle bir göstereyim sizlere. Evet, bu da bu şekilde. Fiyatı iki yüz otuz dokuz lira ee, bir fiyatı var. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da Banette'nin kavanozu var. Ee, bu da bin iki yüz cc çapındaki bu şekilde. Fiyatı iki yüz elli dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle Akasya'nın iki katlı kurabiyelikleri var. Fiyatı iki yüz kırk dokuz lira ve Abdullah Efendi Türk kahvesi var. Fiyatı bin iki yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Ve Braun'un e, filtre kahve makinesi var. Şu şekilde fiyatı şu anda indirimde E, bin yedi yüz doksan dokuz liradan bin dört yüz doksan dokuz liraya düşmüş arkadaşlar. Ve burada Nitrel e, şöyle su pompaları var. Fiyatları ise yirmi dokuz lira e, bir fiyatı var. Ve sürgülü erzak kapları var şu şekilde. Bunun böyle iki farklı e, renk seçenekleri var. yedi buçuk litrelik seksen dokuz ve beş litrelik olan da yetmiş iki lira e, bir fiyatı var. Şöyle bir, evet bunlar da evet bu şekilde bir fiyatı var. Çok amaçlı organize sepet var. Şöyle bu, bu şekilde fiyatı ise kırk dokuz lira. Tuvalet fırçaları var. E, fiyatı yirmi altı lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ve Chefs markasının şöyle tavası var. Bunun da fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle cam kapaklı yirmi altı santim çapındaki bu şekilde. Ee, burada da şöyle tek kişilik battaniyeler var. Şöyle dokusu da bayağı yumuşak. Fiyatı yüz seksen dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve baskılı minder çeşitleri var. Ee, bunların da fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle yumaklar var. Şöyle ip çeşitleri var arkadaşlar. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Bu şekilde fiyat altmış yedi lira elli kuruş bir fiyatı var ve burada da şöyle filimer bebek nevresim seti var. Fiyatı yüz seksen dokuz lira bir fiyatı var. Burada da şöyle farklı bu şekilde ipler var. Fiyatı altmış yedi lira elli kuruş bir fiyatı var ve burada da şöyle on beş tek fiyatlı ürünler var. Şu şekilde fiyatı on beş lira. Bunların fiyatları arkadaşlar. Bu şekilde de, e, ürünler var. Ve burada da şöyle çok amaçlı çok güzel böyle lavabo süzgeç var. İkili böyle kaplar var arkadaşlar. Ve burada da şöyle sepetler var. Fiyatları ise bunların on, on beş lira ve ölçü kapları var. Bunların da aynı şekilde fiyatları on beş lira ve iki bölmeli şekilde çerezlikler var. Evet, burada da silikon kapaklar var. Fiyatları otuz dört lira elli kuruş. Bunlar da yirmi dört santim çapında. Evet, burada da şöyle nevresim seti var Morilla'nın şu şekilde. E, fiyat üç yüz doksan dokuz liradan üç yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Burada da tek kişilik olan var. E, fiyat üç yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Penye şallar var. Fiyatları ise bunların elli dokuz lira ve Zambak markasının şöyle kesme tahtası var. Şöyle kesim panosu. Şu anda bunun fiyatını göremedim. Şöyle sizlere göstereyim bu şekilde arkadaşlar bunlar da. Ve burada da şöyle, e, çok amaçlı matlar var.
Ee, bu da şu anda fiyatı yok arkadaşlar. Bayağı fiyatları olmayan var. Şöyle battaniye var şu şekilde. Bu da ince böyle. Fiyatı iki yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle yastık kılıfları var. Şu şekilde fiyatları elli dokuz lira. Bunlar da ikili olarak satılıyor ve penye çarşaflar var. Ee, şu şekilde çift kişilik ve tek kişilikler. Çift kişinin fiyatı e, yüz kırk dokuz lira ve tek kişinin fiyatı ise yüz lira. Ve burada da şöyle göstereyim sizlere. Morilla'nın kadife yorganı var. Çift kişilik fiyatı beş yüz doksan dokuz liradan dört yüz elli liraya düşmüş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.